Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşım var. Kamerayı tutuyor şu anda. Çamaşırlar gözüküyor mu? Tamam. <laughs>
<laughs>
Bugün sizlerle eğlenceli bir oyun çekeceğiz. Böyle ok fırlatacağız. Şeyi düşürmeye çalışacağız. Kim daha önce falan iyi düşürürse o kazanacak. 3'le biter. Baran, hazır mısın?
Evet.
Tamam. İlk ben başlıyorum.
Tamam.
Tut. Çizgimiz burası olacak Baran.
Tamam. Ama ben o kadar tamam.
İnşallah vurabilirim.
Ama
Vuramadım. Baran. Sıra sende Baran. Geç. Arkadaşlar merhaba. Şu anda Baran'ı görüyoruz. Çamaşırlar gözüküyor. Tamam, artık gözükmüyor. Arkadaşlar o da biraz dağınık, çamaşırlar falan var. Baran vurabilecek mi? Şok şok şok. Şok haberde. Fırlatamadım ben. <laughs> Ben de ok nerede diyorum. Arkadaşlar bu arada Baran yüzünü gösterelim sana Baran'a. Baran bak bana. Oo. Yapma lan. Videodayız. Fırlat. Oo.
Uy.
Baran bir sayıyı kaptı. Geç Baran. Çek beni.
1-0.
Çek. Çamaşırları gösterme de. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar Baran yendi bizi. <laughs> 0.
Çok güzel vurdum ha.
Aynen, çamaşırdan seçtim.
Şşş, çamaşırdan.
Arkadaşlar merhaba nedir abi ya? 2 saattir. İnşallah sesimiz düzgün geliyordur. Çizgiyi geçmeyeyim de.
Aa!
Vuramadım.
<laughs> Buyur.
Baran sıra sende canım. Koş koş koş.
Bakalım.
Oh, oh. <laughs> Kamera. Ay düşüyordum lan.
Ben de.
Çamaşırlar gözükmesin. Dur şöyle geçelim şuraya.
Bakalım ikinciyi vurabilecek miyim?
Vurursan direkt oyunu sen bitireceksin. Çok kısa olacak bir de.
Hadi be. O da yere sekti.
Abi sen sektirerek. Geç Barancığım.
Çok sekiyor ha abi.
Çamaşırı gösterme.
Göstermeden.
Korkusuz hızlı.
<laughs>
Karıyor. Gençler bir 100 aboneye 100 abone de çok güzel bir video var aklımda. Onu yapacağım. Spoiler yok. Spoiler vermeyeceğim. Aslan koyucular da birazdan başlar herhalde.
Vuramadı.
Vurdum ama düşmedi arkadaşlar, gördünüz.
Evet. Al bak.
Recep'in şanssızlığı.
<laughs> Baran'ın şanssızlığı.
Çok şanslısın Baran. Giderken şişeyi devirdin.
<laughs>
Düzelt şunu.
Kanka.
Düzelt şunu.
Neyi?
Şişeyi.
Ben
Baran'ı izliyoruz. Çamaşırlar gözüküyor.
atıyorum.
Oo.
Atıyorum.
3, 2, 1, at. Sen sektirmeye çalışıyorsun bak bak.
Nasıl ya? Oraya atmıyorum, buraya atıyorum gidiyor.
At at. Tut tut. Ha, yüzün gözüküyor.
<laughs> Evet.
Hadi. Beni izleyin şimdi arkadaşlar.
Dur bakalım. Durum 1-0, ben öndeyim. Şimdi Recep atışını yapacak.
En güzel atışımı yapmayacağım tabii ki de. Çünkü yapamazsam falan rezil olur.
<laughs>
Oraya vurup buradan sektirip oraya vurabilir miyim? Yapamaz mıyım?
Yapamaz. Dene o zaman.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar. Yok.
Çok garip bir deneme oldu.
O o o o o o.
Ne yaptın lan sen?
Arkadaşlar bizim...
Karaladın mı burayı?
Hayır o kadar. Arkadaşlar bizim yaşımız küçük bu arada. Lütfen dalga geçmeyin. Yani küçük derken aslında küçük değiliz ya. 10 yaşındayız. Değil mi?
Evet.
Bayağı büyüğüz yani. Seneye 5. Ortaokul. Sizle beraber büyüyeceğiz biz de. Kanal büyüyecek, biz de büyüyeceğiz. Kalp 5'e gidelim. Seninle beraber bayağı video çekeriz.
Tamam.
Telefonda alacağım ya ben kendime 5'e.
Hadi atayım.
At istediğin zaman abi, bana niye bakıyorsun? <laughs> Çok güzel.
Bu bir tane ok.
Yapma yapma.
Düştü. <laughs>
Gel abicim. 2 tane. Ver ben alırım onu. Bağırma. Beni gösterme bir dakika. Orayı göster. Çünkü oku alacağız ya.
Evet arkadaşlar, şişe kayboldu.
<laughs> Şişe hokus pokus yaptı.
<laughs> Burada.
Şişe biraz kötü hırpalanmış. Ölmüş bir şey yani.
Tırmalamışsın onu.
Hani okulda tabii herkes fırlatır ki.
He, doğru.
Gençler bu arada bir şey diyeceğim. Öğlen çektiğim bir video vardı. Onu atamadım. Video iptal edildi. Ama şu anda atmaya çalışıyorum. İnşallah atılıyordur. İyi öğlenler dedim ama akşam oldu yani. Kusura bakmayın. Abi alırsın sen. Bekle. Sen böyle dur. Kim geldi lan?
Ablandır. Sustum.
Kamerayı nereye koydun? Arkadaşlar bir dakika, arkadaş geldi.
Gel. Sen Egecan'la konuşuyor musun?
Evet.
Niye çekiyorsun oğlum? Seni çekmiyorum. Ben kendimi çekiyorum.
Egecan'la konuşuyor mu?
Kapa kapa. Şey hani en son küsmüştünüz lan siz onunla.
Şu ayıyı biraz devireceğim.
Şuraya gel şuraya. Bu odaya, bu odaya. Heh, arkadaşlar yeni bir arkadaş geldi.
Ok atışına baştan başlıyoruz.
Evet. 0-0'dan başlıyoruz.
Kanka ben bir çektim oku.
Baran.
Çoraptan zıpladım.
Baran.
Ne be?
Hadi seni bekliyoruz. Çek bize. Gel kanka.
Evet şişko arkadaş. Dom dom.
Çek bana.
Sus lan.
Nerede lan o?
Adam gibi dur.
Kanka yapma. Videodayız.
Yayındayız.
Yayında değil, videoda.
<laughs>
Bak. Şu da
Dom dom oturuyor.
Arkadaşın bir de şey bizim taktığımız bir isim var. Domdom arkadaşlar.
<laughs> İşte burada. Bakıyor bana.
Atıyorum. Lan beni çek.
At. Vuramadı.
Ver atayım ben bir kere.
Domdom'da sıra.
Ha. Niye en son ben?
Kanka bugün yeni geldi ya. Haydi geç Baran.